Sayın Kaymakamım, çok değerli çalışma arkadaşlarım, genel müdürlerimiz, İstanbul Milli Eğitim Müdürüm, Milli Eğitim Müdür Yardımcılarımız, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimiz, çok değerli okul yöneticilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, kıymetli basın mensupları, İstanbul'da düzenlemiş olduğumuz Kültür, Tarih ve Medeniyet Bilinci Seminerler serisinin beşincisinin açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Gerçekten bundan 3-4 ay önce başlamış olduğumuz bu yolculuğun başarılı ve istikrarlı bir şekilde gittiğini görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Aslında biz bu projeyi başlatırken istedik ki bizim en değerli uç beyliklerimiz olan okullarımızın yöneticilerini odağa alalım ve her birini İstanbul'a bir kez getirelim. Hem tarih, medeniyet, kültürümüzle ilgili bir tanınmış hocalarımızın, bilim insanlarının, kültür sanat insanlarının seminerleriyle buluşsunlar. Aynı zamanda İstanbul'un tarihi dokusunu görsünler, gezsinler. Aynı zamanda okullarımız arasındaki etkileşimi artıralım. Mütevazi bir başlangıçla başlamış olduğumuz bu serüven beşincisiyle devam ediyor. Şu ana kadar 3000 okul yöneticimizi İstanbul'da bu seminerler kapsamında buluşturduk. Ve yöneticilerimizden çok önemli geri beslemeler aldık. Gerçekten biz Millî EğitimBakanlığı olarak okul yöneticilerimizden ne kadar fazla istişare edebilirsek, ne kadar birlik beraberliğimizi artırabilirsek, o kadar güçlü bir şekilde eğitim sistemimizi çok daha yüksek noktalara taşıyabiliriz. Ben öncelikle organizasyon demeye geçen kıymetli genel müdürlerime, İstanbul'un ağır yükünü taşıyan bu organizasyonları her defasında başarılı bir şekilde nihayetlendiren İstanbul'un değerli Milli Eğitim Müdürü'ne, değerli çalışma arkadaşlarına en içten şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli arkadaşlar, hepinizin malum olduğu üzere son 20 yılda eğitimde çok önemli dönüşümlere tanıklık ettik. <clears throat> Bir ülkenin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi. Dolayısıyla beşeri sermayesini, niteliğini artırmanın da tek enstrümanı eğitim. Bu nedenle tüm ülkeler rekabet güçlerini artırmak için okul öncesinden orta öğretime, orta öğretimden yüksek öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde Gençlerinin, çocuklarının eğitimle buluşması için devasa bütçeler ayırıyorlar. Ve hepinizin malumu, özellikle OECD ülkeleri okul öncesinden yüksek öğretime kadar, yüksek öğretimi bir kenara bırakalım, okul öncesinden orta öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranlarını %90 üzerine çıkartmak, %100'e eriştirmekle ilgili çok önemli mesafeler aldılar. Ama biz maalesef bu süreçlerde uzun süreli bir gecikmeye tanıklık ettik. 2000'li yılların başlangıcındaki okullaşma oranlarına baktığımız zaman ve şu andaki okullaşma oranlarına baktığımız zaman gerçekten son 20 yılda ne kadar büyük bir mesafe aldığını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Çok basit rakamlarla konuşursak, okul öncesi 5 yaştaki okullaşma oranları 2000'li yıllarda %11'di. %11. Yani 100 çocuktan 11 çocuğumuz sadece okul öncesi eğitime erişebiliyordu. Şu anda bu oran %94'e çıktı. Orta öğretimdeki okullaşma oranı %44'lerdi, %90'ları geçti. Benzeri şekilde yüksek öğretimdeki net okullaşma oranları %14'lerden %44'lere ulaştı. Yani son 20 yıl okullaşma oranlarının OECD ülkelerinin 50 yıl önce ulaştırdıkları rakamlara ulaştığını görüyoruz. Aslında 50 yıllık bir gecikmeyle biz bu süreci yakalamış bulunuyoruz. Sadece bunlar olmadı. Aynı zamanda eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar, eğitim politikaları kaldırıldı. Başörtüsü yasaklarından katsayı uygulamasına kadar. Bu ülkenin evlatlarının, İmam Hatip'e gitmeyen çocukların dinini öğrenmeyle ilgili seçmeli ders taleplerine kadar. Çok sayıda eğitimin önünde bariyer oluşturan antidemokratik uygulamalar ortadan kaldırılarak eğitim sistemimiz çok daha demokratik bir hale getirildi. Ama bu sürecin en önemli başarı hikayesi eğitim sistemi kitleselleşirken, yani büyütülürken, öğrenci sayısı artırılırken kaliteden taviz verilmemesidir. Orta öğretimde 2,3 milyon öğrenciden 6,5 milyonluk rakamlara ulaşılırken, okul öncesinde 200 bin tane, 200-250 bin bandındaki çocuğumuzdan 2 milyonlara bu öğrenci sayıları yaklaşırken, uluslararası öğrenci başarı araştırmalarında görüyoruz ki Türkiye her girdiği araştırma döngüsünde puanını ve sıralamasını bir önceki döngüye göre artırarak, iyileştirerek çıktı.
Bu neyi gösteriyor? Bu dönemde sadece eğitim sistemi evrenselleşmedi, kitleselleşmedi. Aynı zamanda kalite odaklı bir şekilde bir büyüme gerçekleşti. Derslik başına düşen öğrenci sayısı 2000'li yıllardan öncesinden çok daha iyi noktaya getirildi. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı 2000'li yıllardan çok daha iyi noktaya getirildi. Normalde ne bekleriz? Tam tersinin olmasını bekleriz. Çünkü öğrenci sayısı azken öğretmen başına düşen öğrenci sayısının düşük olması lazım. Derslik başına düşen öğrenci sayısının da düşük olması lazım. Tam tersine son 20 yılda eğitim sistemine giren yeni okullar, yeni öğretmenler sayesinde ilk kez OECD ortalaması yakalandı. 500 bin civarında öğretmen varken eğitim sistemimizde şu anda 1.2 milyon öğretmenin olduğu bir eğitim sistemimiz var. Eğitimin tüm kademelerinde öğretmen başına düşen öğrenci sayıları 20'lerin altına düşmeye başladı. İşte bu son 20 yıl beşeri sermayenin niteliğinin artırılmasındaki devasa yatırımın yapıldığı bir döneme tekabül ediyor. Bunu rakamlardan da görüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi sürekli artıyor. Bu seneki bütçe 300 milyarın üzerine çıktı ek bütçeyle birlikte. Her zaman diğer bakanlıklara göre en fazla payın verildiği bakanlık Millî EğitimBakanlığı oldu. Tüm bu süreçlerin lideri olan Sayın Cumhurbaşkanımıza en içten şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten bu ülkenin evlatlarının hiçbir ayrıma maruz kalmadan, hiçbir antidemokratik eğitim politikasına müsaade etmeyerek eğitimle buluşmasını ve eğitimde buluşmanın da maksimum seviyeye ulaştırılmasını sağladı. Kendilerine minnettarız. İşte biz gelinen noktada artık erişim problemi çözüldükten sonra odaklandığımız şey Millî EğitimBakanlığı olarak 3 tane alan. Birisi okul öncesi eğitim, bir tanesi mesleki eğitimin güçlendirilmesi, üçüncüsü en önemlisi öğretmenlerimizin mesleki ve kişisel gelişimlerinin desteklenmesi.
En önem verdiğimiz alan üçüncü alan. Çünkü hepinizin malumu bir eğitim sistemi öğretmeni kadar güçlü. Bir toplum öğretmeni kadar güçlü. Onun için Millî EğitimBakanlığı olarak bizim yapmamız gereken öğretmenlerimize, okul yöneticilerimize her türlü desteği vermek ve onların kişisel ve mesleki gelişimlerini sürekli desteklemek. Bunun için iki tane önemli adım attık. Birincisi, biraz önce Sayın Genel Müdürüm de bahsetti, filmde de geçti, tanıtım filminde. Öğretmenlerimizin kişisel ve mesleki gelişimlerine destek olmak. Kıymetli arkadaşlar. Bunun için öncelikle mevcut durumu, cari durumu bir inceledik. Öğretmenlerimizin katılım düzeylerindeki problemlerin nerelerden kaynaklandığını arkadaşlarımız araştırdılar. Mevcut literatürü taradılar. Nerede problemimiz var? Bu durumu iyileştirmek için baktık ki en fazla şikayet edilen konu eğitim planlamasının eğitimlerin merkezi olarak bakanlık düzeyinde gerçekleşmesi. Yani okula süreçlerin indirilememesi, yaygınlaştırılamaması. O zaman dedik ki biz artık politikamızı değiştireceğiz ve okul temelli mesleki gelişim eğitimine geçiş yapacağız. Bu ne demektir? Bu şu demek. Her okul kendi hedeflerine göre okulda bulunan öğretmenlerimizin hangi talepleri varsa eğitimle ilgili, kişisel gelişimleriyle ilgili o talepleri toparlaması, Milli Eğitim Bakanlığı'nda gerekli bütçeyi okullara göndermesi. İkinci adımımız Türk eğitim sisteminde olağanüstü güzel uygulamalar var. Her alanda, okul öncesinde, ilkokulda, ortaokulda, lisede, mesleki eğitimde, fen lisesinde, sosyal bilimler liselerinde bunların yaygınlaşmasını sağlamak. Bunun için de ne yapabiliriz dedik? Bunun için de öğretmenlerimizin ve yöneticilerimizin iyi uygulamaları görmeleri için hareketlilik programını başlatmak. Yerinde görsünler okul yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz ve oradaki iyi uygulamayı kendi okuluna devşirsinler. Üçüncüsü de mesleki gelişim programları. Bunu yaparken arkadaşlar, bu devasa bütçeye gerektiren bir yeni yaklaşım.
Biraz önceki tanıtım filminde eksik verdiler. 8 milyonluk bir bütçeden biz 292 milyona çıkarttık. 282 milyon değil, 10 milyon öyle basit bir rakam değil yani. 10 milyon bir önceki yılın bütçesiydi. O bütçesinden daha fazlaydı yani. Ve bunun 210 milyonunu sadece okullara ayırdık. Okullar aktif olarak bunu kullansınlar istedik. Bakın 2020 yılını Millî EğitimBakanlığı merkezden ve mahallindeki eğitimlerde öğretmen başına 44 saatlik bir eğitimle tamamladı arkadaşlar. Öğretmen başına düşen eğitim saati 44 saat. Tabii bu ortalama. 2021 yılında bu yaklaşımları daha yeni yeni derc etmeye başladık sisteme. Öğretmen bilişim ağlarını devreye soktuk. İşte okul temelli mesleki gelişim eğitimleri. Bir anda öğretmenlerimizin ve okul yöneticilerimizin inanılmaz bir teveccüh gösterdiğini gördük. Ve 2021 yılını öğretmen başına 92 saatle kapattık. Bakın 44 saat, 92 saat. 2022 yılındaki hedefimiz öğretmen başına eğitim saatini 120 saate taşımaktı. 10. aya yeni girdik. Daha 3 tane tertemiz ayımız var. Ve şu anda öğretmen başına düşen eğitim saati tarihin en yüksek oranına çıktı. 192 saat. Aslında bu şunu gösteriyordu. Eğer bakanlık öğretmenlerini, okul yöneticilerini dinler, kulak kabartır, taleplerini yerine getirirse öğretmenlerimizin kişisel gelişimiyle ilgili hiçbir problemleri yok. Tam tersine çok daha istekliler. Çok daha gelişmek için ve o gelişmenin etkilerini okula yansıtmak için çok daha hevesliler. İşte bundan güç alarak artık her geçen gün yeni yaklaşımlarla öğretmenlerimizi desteklemeye devam edeceğiz. Ama burada okul yöneticilerimize ayrı bir bölüm açıyoruz. Aslında öğretmenlerin eğitiminin haricinde okul yöneticilerimizi sürekli desteklememiz gerekiyor bakanlık olarak. Mevzuatından süreçlerle ilgili her türlü bilgilendirmeye, aynı zamanda okul yöneticilerimizin özellikle liderlik özelliklerinin güçlendirilmesi, rol modeli olarak okullarında kendilerini gösterebilmeleri için kişisel gelişimlerine çok daha fazla ağırlık vermemiz gerektiğine karar verdik. Ve İstanbul'da Yönetici Akademisi kurduk. İnşallah yakın zamanda da binasını aktif hale getireceğiz. Son aşamalarında ve Tarih, Kültür ve Medeniyet Bilinci Seminerler serisiyle şöyle eğitimin daha genel çerçeve içerisinde nereye tekabül ettiğini göstermek ve daha geniş bir çerçeveden olaylara bakabilmek için bu seminerler serisini başlattık. Ve okul yöneticilerimizin bu süreçten çok mutlu olduklarını gördüm. İstanbul'a ilk kez gelen okul yöneticilerinin olduğunu gördük. O zaman dedik ki bu okul yöneticilerimizin İstanbul buluşmalarıyla bu işi bitirmeyelim. Öğretmenlerimizle İstanbul buluşmalarını başlatalım. İşte geçen hafta ilk öğretmen İstanbul buluşmalarını gerçekleştirdik. Ama öğretmen sayımız çok yüksek olduğu için onu sadece İstanbul'da yapmayacağız. Daha farklı illerimizde, Çanakkale'de, Bursa'da, Konya'da, Gaziantep'te, Türkiye'nin farklı noktalarında inşallah yaygınlaştıracağız. Yani hem eğitim süreçlerini destekleyeceğiz hem de beraberlik arayüzlerimizi sürekli artıracağız. Temas düzeylerimizi, okullar arasındaki temas düzeylerini deneyim paylaşımı anlamında da artırmaya özen göstereceğiz. Arkadaşlar, ikinci en önemli açılımımız bu üçüncü konuyla ilgili öğretmen ve yöneticinin mesleki gelişimlerini destekleme ile ilgili Öğretmenlik Meslek Kanunu. Öğretmenlik Meslek Kanunu bu ülkede 60 yıldan beri tüm şuralarda formal, informal eğitimle ilgili tüm platformlarda sürekli dile getirilen öğretmenliğe has bir kanunun olması özleminin tezahürüdür. Ama Öğretmenlik Meslek Kanunu son değildir bu haliyle, sadece bir başlangıçtır. Yani öğretmenlik meslek kanunu bu kadar mı diye zihinlerde bazen sorgulamaya yol açabiliyor. Biz de diyoruz ki bu bir başlangıçtır. Her kanun ilk bir adımdır. Ondan sonra o kanunda ilavelerle, yeni iyileştirmelerle çok daha güzel noktalara doğru yol alacaktır. Ama önemli olan öğretmenlik meslek kanunun olmasıdır. İşte 14 Şubat 2022 tarihinde 7354 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu yürürlüğe yayınlanarak yürürlüğe girdi. 20 yıllık eğitimdeki bu dönüşümün aslında taçlandırılması oldu Öğretmenlik Meslek Kanunu. Ve hükümetimizin de Milli Eğitim Bakanlığı'nın da öğretmene ne kadar değer verdiğinin en somut göstergelerinden bir tanesi oldu. Şimdi Öğretmenlik Meslek Kanunu'ndaki işte 3600 diğer haklar ve kariyer sistemi ile ilgili düzenlemeler İnşallah 2023 yılında, bu yılın sonunda, 2024 yılında yeni ilavelerle öğretmenlerimizi ve eğitim sistemimizi çok daha güçlü hale getirecek şekilde yeni açılımlarla güçlenmeye devam edecek. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda zikredilen kariyer sistemi de ilk defa bu 7354 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'yla yürürlüğe giren bir düzenleme değil biliyorsunuz. 2004 yılında daha önceki bakanlarımız zamanında yürürlüğe giren ama kota nedeniyle veya başlangıç kriterleri nedeniyle farklı sebeplerle bazı maddeleri iptal edilen düzenlemenin sorunları minimize edilmiş hali. Buradaki amacımız şuydu kıymetli arkadaşlar. Amacımız öğretmenlik kariyeri diğer memurlara göre en uzun kariyere sahip Türkiye'de. Ama öğretmenler sistemin içerisinde kendilerini geliştirdikleri zaman bunun özlük hakkında ciddi bir iyileşmeye yol açan bir düzenlemeyle desteklenmesi ve öğretmenlerimizin özellikle doktora yaptıktan sonra sistemden çıkmayıp sistemin içerisine katkı vermeye devam edebilmelerini sağlamaktı. Bunun için de teferruatına girmeyeceğim. Çok basit kuralları olan bir mekanizmayla süreci başlattık. Öğretmenlerimizin şartları tutan öğretmenlerimizin %95'i eğitimlere başvurdu. Başvuran öğretmenlerin %99'u eğitimlerini tamamladı. Eğitimlerini tamamlayan öğretmenlerimizin bugün itibariyle %96'sı sınava başvurdu. Yıllardan beri eğitim sisteminde konuşuldu değil mi? Okula bütçe gönderilmesi lazım, okula bütçe gönderilmesi lazım, okula bütçe gönderilmesi lazım. Çalışmalar, çalıştaylar yapıldı. Netice oldu mu? Olmadı. Ya biz dedik ki niye biz bu hükümet en büyük bütçeyi Milli Eğitim Bakanlığı'na verirken okulları tek başına bırakabilir mi? Onların ihtiyaçlarını karşılamaktan aciz duruma düşebilir mi? İlk kez eğitim öğretim 17 Haziran'da bittikten bir hafta sonra çalışmalara başladık. 2022-2023 eğitim öğretim yılı hazırlıklarına. İstanbul'da başladık. İstanbul'daki 4000'in üzerindeki okul yöneticilerimize çok kapsamlı bir değerlendirme toplantısı yaptık. Ve İstanbul'a 1 milyar TL okula bütçe gönderdik o gün.
Türkiye'deki tüm okullarımıza 3 milyar 900 milyon TL bütçe gönderdik. Ne için? Temizlik malzemesini kendisi alsın, kırtasiye malzemesini kendisi alsın, küçük onarımlarını kendisi yapsın. Okulun donatımı ile ilgili eksiklikler varsa onları gidersin. Şu ana kadar kullanılan miktar 2,5 milyar. Hala okullarımızda 1 milyar 400 milyon TL okul yöneticilerimizin kullanmasını bekliyor. İhtiyaca göre inşallah biz o 3 milyar 900 milyonu 4 milyarlara, 5 milyarlara çıkartacağız. Biz istiyoruz ki okullarımızın imkan farklılıkları minimum olsun. Biz istiyoruz ki okul yöneticilerimiz dimdik ayakta olsun, hiçbir paydaşa muhtaç olmasın. Okul Aile Birliği'nden, diğer STK'lardan eğer bir işbirliği yapılacaksa okuldaki eğitimin kalitesinin artırılması için işbirliği yapılsın. İnşallah bunu yapacağız. Sonuna kadar devam edeceğiz. Okullarımız çok daha güçlü. Okul yöneticilerimiz liderlik kapasitesi sürekli iyileşen bir eğitim ortamında çalışmaya devam edecekler. Öğretmenlerimizin mesleki ve kişisel gelişimlerini sürekli destekleyeceğiz. Bakın, söz verdiğimiz gibi bu eğitim öğretim yılı hazırlıkları ile ilgili arkadaşlar, ilk kez eğitim öğretim yılı başlamadan bir hafta önce 60 bin tane temizlik elemanını tüm Türkiye'ye gönderdik. İlk kez yardımcı kaynakları tüm okullarımıza 136 milyon yardımcı kaynağı Türkiye'ye gönderdik. Sizin çok rahat bir şekilde dersi anlatmanız için destekleyici mekanizmalar üretmeye devam ediyoruz. İnşallah yakın zamanda da bir dijital platformu sizlerle tanıştıracağız. Orada da öğrenci ve öğretmenin eğitim süreçlerinde özellikle öğrencilerin bireysel kazanımlarını değerlendirme ile ilgili yeni bir mekanizmaya geçeceğiz. Biliyorsunuz şu andaki yardımcı kaynaklar kazanımlarla ilişkisi ne olursa olsun tüm öğrencilere aynı yardımcı kaynaklar gidiyor. Ama yeni geliştirdiğimiz sistemde sistem bitti. İçeriğinin zenginleştirilmesini çalışmaları devam ediyor. Onun tamamlanmasını bekliyoruz. Öğrenci derslerden hangi seviyede olduğunu kendisi ölçecek. Öğretmen de öğrencisinin o gelişimini elektronik ortamda sürekli izleyebilecek. Yani ez cümle kıymetli arkadaşlar, temel eğitimde 10.000 okul projesi doğrudan sizi ilgilendiren proje. Onun teferruatlarına artık girmiyorum. İşte köy okulları, köy yaşam merkezlerinin açılışı, tüm okullara kütüphane yapılması, eğitimde fırsat eşitliği ile ilgili okul öncesi eğitimin devasa yatırımla desteklenmesi. Başlı başına bu bile bir şeydir, önemli bir kırılmadır eğitim tarihimizde.
10 ay gibi kısa sürede 5 yaştaki okullaşma oranlarını %78'den %94'e çıkarttık. Devasa ölçeği göz önüne aldığınız zaman bu öyle kolay bir şey değil. Biz göreve başladığımız zaman tüm Türkiye'deki bağımsız anaokul sayısı 2782 idi arkadaşlar. 2022'nin sonuna kadar 3000 tane yeni anaokulu yapıyoruz. 3000'i de geçeceğiz yani. Bunu ne için yaptık? Bu ülkenin beşeri sermayesinin verimli bir şekilde niteliğinin artırılması için, eğitimde fırsat eşitliğinin güçlendirilmesi için, sosyoekonomik arka planı ne kadar farklı olursa olsun, herkesin en nitelikli eğitim erişiminin sağlanması için. Düşünün, biraz önce rakam söyledim. 5 yaştaki okullaşma oranı %11. Bakın çalışma yapın, o %11'in %90'ın üzerinde aileleri, sosyoekonomik seviyeleri çok iyidir. Peki garip kuraba çocuğunu nereye gönderecek okul öncesi eğitime? 3 yıl eğitim aldı, geldi, birinci sınıfa başladı, sizlere geldi. Birisiyle birisi arasında ciddi fark var. Sadece bilişsel beceriler olarak değil, bilişsel olmayan beceriler, psikolojik, sosyal, duygusal becerileri anlamında da çok ciddi farklar ortaya çıkıyor. Bu farkları ortadan kaldıramadığımız zaman işte kronik problemlerle yüzleşiyoruz. Okullar arası başarı farkı. İşte bunun ortaya çıktığı yerde değil, başladığı yerde müdahale etmek için okul öncesi eğitime devasa yatırım yapıyoruz. Çünkü okul öncesi eğitim uzun vadeli getirisi maksimum, yatırım maliyeti minimum olan eğitim politikasıdır. Ben inanıyorum ki bu devasa yatırımla ülkemizin geleceği çok daha müreffeh olacak. Eğitimde biz farklı hikayeleri konuşmaya başlayacağız. Yeni başarı hikayeleriyle eğitim sistemimizi taçlandıracağız ve ülkemizin o bölgesindeki ve dünyadaki duruşu çok daha sağlam temeller üzerine yükselecek. Ülkemizin rekabet gücü çok daha iyi noktalara gelecek. Ben siz değerli çalışma arkadaşlarıma içten şükranlarımı sunuyorum. Bu süreçlerde göstermiş olduğunuz fedakarlık için. İlk yola çıktığımız zaman Covid-19 salgınına rağmen birlikte el ele vererek okulları açık tutma kararlılığını gösterdiğiniz için.
Temel eğitimde 10.000 okul projesinden diğer projelere kadar tüm süreçlere gönüllü bir şekilde katıldığınız için, Covid-19 salgınında vefa gruplarında fedakar bir şekilde bulunduğunuz bölgelere katkı verdiğiniz için, yıllardan beri eğitim sisteminin sorunlarının çözülmesi için yapmış olduğunuz tüm fedakarlıklar ve emekler için, biz de bakanlık olarak sizlerin durumunu, çalışma koşullarınızı iyileştirmek için elimizden gelen çabayı sarf edeceğimizden en ufak bir şüpheniz olmasın. Adım adım, adım adım çok daha iyi noktalara getireceğiz. Çok daha güzel hikayelerle bu ülkeyi daha mutluluk verici hikayelerle gönenlendireceğiz inşallah. Bu organizasyonun yapılmasında emek veren Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürümüze, Temel Eğitim Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. İstanbul Milli Eğitim Müdürümüze ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Seminerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.